Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Happy Wheels oynuyoruz arkadaşlar. Zula'dan farklı bir oyun. Gördüğünüz gibi zaten Happy Wheels. Bir de Happy Wheels deneyelim bakalım. Yani bugün videosuz kalmasın diye Happy Wheels çekmek istedim. Falan işte öyle. Günün ilk videosu arkadaşlar bu. Hadi bakalım. Hadi. BMXC usta hardcore o. Anın. Koş la koş koş koş. Hadi bakalım. Ananın neyim düştü lan? Flash düştü. Neyse. O usta BMX'ci bisikletçi amca. Aa, ki. Dünyanın en usta parkur BMX'cisiyim. Uf, victory. Oha. FPS nasıl düştü lan öyle? Exit to menu. O tamam. Neymiş la bu? Bunu deneyek bir de, bunu merak ettim. Oha. Oha, ben bunu nasıl çıkacağım mal buradan? Buradan çıkmak. Dur bir bırak bir bunu. Bıraksana oğlum. Ya bıraksana. Bak bırakmıyor bak. Oğlum ben buradan nasıl çıkayım ya? Çık. Çık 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 çık. Exit to menu. Şunu birazcık daha ekranı şöyle yaparsak. Aynen olabilir şimdi. Şimdi bunu yapak. 305 kişi oy vermiş. 4 yıldız olmuş. Bisikletçiyle oynayabiliyoruz mu? Tamam. Hadi. Ya ben bunu seçmedim ki ya. Üf. Ha, şimdi ne yapıyoruz? Astır. Yukarıdan bir top geliyor, bize vuracak şimdi. Hazır mısınız? Hadi gidelim. Hadi. Oha. Uçma lan uçma. Aa, abi biz bir şey yapmıyoruz ki burada. Ben çıkmak istiyorum buradan. Kafamız koptu. Hah. Hah. Bitti mi şu an? Ağzımıza sıçıldı. Hadi lan. Abi. Abi bu ne? Abi what the fuck? Abi. Amacı ne lan bunun? <laughs> Niye yaptınız oğlum böyle bir şey? <laughs> Bunu şöyle biraz yukarıya alırsak galiba daha rahat yapabilir. O falan filan, of course. Evet, bunu oynamak istiyorum bu sefer. Hadi. Hadi o zaman. Git lan. Git, senin çok ağırlık yapıyorsun. Git lan. Oğlum gitsene. La bebe gitsene. Ha. Kolun koptu bak, kalk git lan. Bak gitmiyor baba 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 baba. Al al, öldük. Gerizekalı. Niye resmediyorum ya? Ex tuttum yani. Bir daha deneyeceğim la bunu. Hem bebe yüzünden. Bebe olmasaydı kazandıydık bu oyunu. Almıştık. Hadi.
Abi gider misin lütfen? Velet. Gider misin lütfen abi? Ölmüyor çocuk. Tamam. Dostça yapacağız lan bir dahakine. Bir dahakine seni öldürmeye çalışmayacağım. Tamam. Öldürmeye çalışmayacağım onu. Bundan sonra bir de şuna deneyeceğim. Merak ettim ama nasıl yapıyorsun. Hadi. Şimdi dostça bir yarış olsun. Tamam mı la velet? İn lan sen de. Hadi velet. Başarabiliriz bunu. Aa! Velet. Dostça bir yarış olacaktı bu. Velet. Kollarımız koptu, olamaz. Oha, kolumuz koptu lan şaka maka. Abi. Zıplar mısın lütfen? Tutun lan. Oha. Oha, kafayı gördünüz mü? Tok tok tok. Yıkıl. Yıkıl, seni görmesin gözüm. Ananı. Olanları gördünüz mü? Gidemiyoruz. Abi gidemiyoruz. Neyse çık çık, yeter bu. Trap. Ne yapıyor la bu? Dur. Neler oluyor? Rope pop. Rope. Rope swing. Manyak. Çılgın çocuk. Bırak onu. Çılgın çocuk, onu bırakmalıydın. Ana. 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 Bunu düşünememişler lan. Ana. Neyse, o sıkıcıydı. Şunu deneyek. Bunu bu sefer ben yaşlı amcayla yapacağım. Yaşlı amca. Yaşlı amca. Heh. Yaşlı amcayla yapacağım. Hadi yaşlı amca. Hadi yapabilirsin bunu. Yaşlı amca hadi yaşlı amca. Yaşlı amca usta, dünyanın en iyi hardcore pro takla atıcı sandalyeli uzun kafalı derili adamıdır. Bunu size söylemiş miydim? Hadi hala devam ediyoruz. Hangi parça lan? Ha, tamam, o parça bizim. Hadi. Hadi kazanabiliriz bunu. Hadi hadi hadi, hadi kazanabiliriz bunu. Dünyanın en uzun atlayan kafası. Hadi. Oğlum bu ne lan? Dur, yapamadık yapamadık. Yaşlı amca hayır. Neyse geç bunu. Trap oynadık mı la bunu, hatırlamıyorum ben. Herhalde oynamadık bunu. Hadi lan mal. Abi niye hep bu adamla oynuyoruz? Ben bunu oynamak istemiyorum belki. Bu ne lan? Ha, yol açtı bize. Eyvallah kardeş. Yol aç bize. Ananı. Çabuk geç lan, şunlar da devrilir şimdi üstümüze bizim ha. Oha abi, oradan zıplamadan nasıl geçeyim ki ben ya?
Abi oradan zıplamadan nasıl geçeceğiz ya? Geç aylar kastane süsü falan filan ya. Heh, şişko malla oynayak. Marketçi çocuk. Bunun adı ne olsun biliyor musunuz? Hepsine isim koyalım. Yaşlı amca. Bunun adı Yaşlı amca. Bu dünyanın en usta. Bunun adı iş adamı bu. Bu bisikletli çılgınlar. Bu ne olsun? Ayı. Hadi ayıyla oynayak. Hadi ayı. Ne oluyor lan? Ayıyla oynayamıyoruz. Bununla oynayak. Bununla oynayacağız evet. Oha. Oha. Direkt gideceğiz anladım. Restart. Hoşuma gitti. Hadi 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 hadi. Oha abi o kadar hızlı biz nasıl gidek ki? Abi manyak mısın bak. Baba, zıplayıp mı gideceğiz ki? Dur dur şimdi çözeceğim. Şimdi çözeceğim. Şimdi çözeceğim. Hey tamam çözdüm. Ah. Ah, hadi lan. Hayır bu kadar geldik bir şey olmaz. Allah kahretsin. Allah kahretsin, at yemiş hayvan. At yemiş hayvan. Bir daha zıplat lan bizi. Geç. Hayvan at yemiş hayvan. He, o bizi fırlatırken biz böyle hızlıca basacağız. Anladım ben. Okey. Tamam şimdi yapıyorum, hazır mısınız? Hadi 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 hadi. Abi bir an önce nasıl yaptık? Zıpladıydım galiba. Bir an önce bir şeyler yaptım ama. Ne yaptığıma dair hiçbir fikrim yok. Hey, boost veriyoruz kendimize. Sakin, sakin lan, sakin, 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 sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin. Bu ne lan? Troll oğlum bu lan. Baksana ama buradan gidiyorsun. Dolanıyor. Ha o. Yeter ya vallahi bu da çok şey. Hepsini oynayak lan. <laughs> Dawn of the Dead 1v1. Level 1 Mr. Black Work at White You falan. Aa gel şimdi gelin. Oo bam. Oo hadi gelinsene. Dünyanın en usta zombi öldürücüsü, iş adamı. Hadi. Aşağı atlamayacak mıydık lan? Ha, tamam. İş adamı. Geriye doğru gidecektik. Bir dakika. Ekran küçük oldu. Alt tarafı göremiyorsunuz siz şimdi. Şu tarafı da göremiyorsunuz siz şimdi. Dur bir dakika. Tamam şimdi tüm ekranı görebiliyorsunuz. Lan ne oluyor? Ha, tamam. ESC basmadı lan bir ara. Bam. Öl. Lanet olası. Oha abi ya. Ne yapacağız burada biz? Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun bari. Eğer Happy Wheels'ın devamını istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.